Evet. Evimizi ustaya verdik. Kırmızı parkemizi beyaz yapsın diye. Şimdi evimizin son durumuna bir bakalım. Ustam. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Murtaza Ustam nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hamdolsun abi, siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz ustam, sen ne yaptın? Buraları biz o kadar usta aradık. Kimse burası dönüşmez dedi. Burası kıpkırmızıydı ya en son bıraktığımızda.
O görüntüleri oraya üste eklerim sayın abim.
Tabii tabii ben bu videoyu size ileteceğim.
Ee, nasıl dönüştürebildik mi gerçekten yani?
Ya gerçekten efsane olmuş. Ben bu kadar beklemiyordum.
Yani iz olmadı.
Kaç tane ustayı aradım.
Bu, bu tür şeylerde genelde rulo izi kalır, boya izi kalır yani mutlaka kalır ama olmuyor abi.
Tabii tabii. Oo, merdivenler de çok güzel olmuş.
Abi merdivenler bizi biraz yordu.
Gerçekten. Aa, aşağıyı da yapmışsınız. Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Yani merdivenleri sonradan çıkardınız ama onları da hallettik. Süpürgelikleriniz de eski süpürgelikleriniz, onları da yine rutuşladık.
Yapmışken hepsini yapalım dedik. Aa, çok iyi. Çok kötü bir görüntü vardı.
Görüntüsünü ekleyeceğim ben onların abi. Ekranın üzerine, oradan görürler eski halini.
Gerçekten kıpkırmızıydı bu parke. Nasıl oldu?
Bakın. İsterseniz buradan, oradan güneş vuruyor ya, şuradan bir görüntü verin.
Şöyle bakalım, bir de bakalım nasıl olmuş.
Uzun videosunu zaten e, YouTube'a ayarlayacağım arkadaşlar.
Tabii ben de izleyeceğim, ben de izleyeceğim. Evet, gerçekten ev bambaşka bir hale büründü. Şuradan bakınca
Yani biz buradayız diye şey yapmıyorsunuz değil mi?
yok yok estağfurullah canım.
<laughs> Ama Avrupa'daki kuzeninize bile sordunuz değil mi?
Yani gerçekten tabii tabii ya, ben herkese sordum.
Şey, ne, şeyde mi?
Yani bu e, bana Merbau parke dediniz siz.
İsviçre'de miydi?
Merbau parke dönüşümü zor dediler.
Evet.
Kaç tane ustayı aradım Türkiye'de. Yok, bulamadılar. Yapamayız edemeyiz dediler. Sizi aradım. Allah'a şükür iyi ki sizi bulmuşum. Yani ben böyle bir dönüşü bu kadar beklemiyordum.
Ben de
Yani şöyle bakın.
inanın ben de bu dördüncü mü beşinci mi dönüş dürüşüm ama en mükemmeli bu oldu. Yani onu da itiraf edeyim, bir tane gri yapmıştım, o da çok güzel olmuştu ama bu mükemmel oldu yani.
Hı hı. Yok, bu gerçekten çok güzel olmuş.
Güle güle kullanın abi inşallah.
Ben bu kadar beklemiyordum.
Sağ olasın abi.
Vallahi elinize sağlık.
Demek ki
<laughs> Her işin bir çözümü varmış. O da Murtaza Usta.
her işin bir çözümü varmış, bir tek ölüme çare yok arkadaşlar.
Aynen öyle.
Saygılar, sevgiler.
Eline koluna sağlık, emeğine sağlık.
Sağ olasın abi, hayırlı olsun inşallah.